Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Car for sale, Car for sale nasıl telaffuz ediliyor fazla aram yok İngilizceyle. Şöyle şeye bir gidelim. Dükkanımıza bir varalım kardeş. Çıktı şükür kardeş. Burada ne? Bura var ya soğuk alır ya. Yaz gelene kadar biz şu işi bir şey yapmamız lazım ya. Bir tane cip vardı, cipi satacak. Cip vardı. Cipi satlıya koyduyduk. Bakalım kimler gelecek. Dükkanı açak da. Ödenmemiş faturalar var diyor. Dur. Dur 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 dur. De onu ben nereden ödeyeceğim ki? Heh. <clears throat> Arabaya niye ben 2000? Tamam. Hallettik bu işi de. Arkadaşlar. <clears throat> Bakayım gelecek gelen giden var mı? Bekliyoruz işte. Araba sorunsuz araba. Gelip alacak. Hah geldi be ablamız. Ablam. Canım ablam. Nasılsın? İyi misin? Bir tane bak boyalı ablacığım, kirli milli. 21 bin lira mı diyorsun? Ben bunu kaç aldım ki ya? Bunu ablam 20 bin yapsam sana bir pazarlık atak sana bir. Sana diyeyim ki tamam 23 ver olsun bitsin. Bu kadar. <clears throat> Ablam aldı bak. Ablam biliyor işi, biliyor biliyor. 26 bin cebimize attık mı kardeşim? Attık. Çok güzel. Kâr ettik mi ettik. Bir de araba pazarına gidek. Lan niye kapalı la? Daha zamanın kapalı o zaman bir tane mahalleye gidek ağzını. Mahalleye gidelim arkadaşlar. Araçlara bakıverelim. Audi'miz var. 26 bin ciromuz var. Cebimizde, o cepte. Şunlara ne bayağı bir para isterler diye düşünüyorum.
42.000 ya. O dereceye geleceğiz ya. Bir iyi bir araba bulabilirsek şöyle. 15'e sattığımız. Satacak. Vay. Tosbi'ye kaç lira diyorsun ya sen? Şuna kaç lira dersin ya? 26 bin de alayım ya. Lan 26 bin de lan. Dur lan. 25 de alayım lan. 25 de gözünü sevdiğim lan. Terbiyesiz. Çok pahalı arkadaş, bunları da alacağız da. <coughs> Gene bizim sattığımız cipten var. Gene o gider onu alırım ya. Kaç liraysa satarım ben kârına. Bak BMW var ha. Gene bir BMW var. Kaç diyecek? Lan 11.000 diyor. Lan 10.000 vere alayım lan. Lan 10.000 lan. De lan 10.000. 10.000 vereyim alsın. Lan 10.000 dedim lan. 10.000 lan. <coughs> Alsan 10.500 sat. Hayrım gör. Verdim. <coughs> Vallahi verdim. Ben mi piyasa arabası kardeşim? Kâr eder la. Şuna kaç lira diyor. Kardeşim sen şuna kaç lira diyorsun ya? Dene bakayım ya. 16.000 diyorsun ya. 15'ti ver la. Dene pazarlık atak kardeşim. 15'ti. 15'ti vereyim la. Kardeşim itme ama sen de tam da 500 istiyorsun bir. <clears throat> Babacım bunu da aldık. Şimdi sen dur. Şunu biz bir tane alak. Bir tane bin. Bir yetenek puanın var diyorsun le. Dur kardeşimla. Az siktir. Duracak inşallah o. Durdu vallahi durdu.
Allah razı olsun kardeşim durduğun için ya. Şunu götüreyim kardeş. Bizden iyisi yok biliyor musunuz mu? Sattık kardeşim, iyi bir paraya da sattık inşallah Allah'ın izniyle. Götürecek kardeşimle. Vallahi araba piyasa arabası, dört dörtlük araba kardeş ya. Bunu ben hemen bir tamirciye veririk. Babacım yol tutuşu mutuşu beni benden alıyor ya arabaya. Şuna bak ya. Makina ya, makina ya. Şunu görüyor musun ya? Makina kardeşim ya. Böyle araba var da biz mi almadık kardeşim ya? Ama dur lan dur lan dur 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 dur. Ben aldık la araba la işte. Ha şura boşalmış. Bir tane yerleştireyim alamam. De aldık. 220 lira mı diyorsun kardeşim, gitme la sen ne la. Neyse la. Yıkatırık o zaman, koyarık kardeş la. Saat pazartesi oldu. Birini satarsan benden iyisi yok. Mahalleye gideyim de o aracı da alayım. Neredeydi lan o araç? Lan inşallah baga maga girmezsin ya. Vallahi aldık da gene sıfırlanırık ya. Hah duruyor bizim makine. <coughs> Onu sat lan, niye koymadıysam la. Biz de yarım iş yaptık ha. Neyse şunları alak. Yarın satarık baha. Yarın büyük gün.
Yıkatırız. 15'i bunu satalım, okutalım bari. Ah çarpmadı, çarpıyordu ha. Kardeşim bundaki hasarı da fazlaymış ya la. Neyse. İyi okuttursak bizden iyisi yok kardeşim ya. Yarın olsun hayır olsun, ben bunları bir yıkatayım. Dükkanı da kapatak da kardeşim. <clears throat> Makineler yatsın orada. Mahalleye bizim konteynere gidelim yatalım bir tane. <coughs> Vallahi eksi 5000 girdi. <coughs> İyi uğraştık bugün. Lan lan lan. Böyle yapalım. Ofise gidek. <clears throat> Arabanın durumu %68 kirli. %70 kirli. Şimdi 50 desek birini yıkat. Neyse, kim uğraşacak? Sat gitsin ya. Sat. Kim uğraşacak ya? 10 bine mi aldım? Masraf da yok. Lan durdu lan durdu dur satış. Kaldır kaldır. <clears throat> Valla 20'ye satar, 18'e koy ya. <clears throat> Bunu da 25'e koy. <clears throat> Biraz risk aldık ya, neyse cebimize para kalmadı. Keşke başlık başlık da yapsaydım, dur. Başlık ne koysaydım. Bak onu yapmadık. Kardeşim dene satıştan kaldır şuna de ki. Kardeş beğenme. Temiz. Arıza yok. Beğenme. Dur lan. BMW. Sana yakışır. 5 seri. BMW 5. 18. Şimdi buna de ki <clears throat> arıza yok kardeş. Arıza yok kardeş. Arıza yok. Dodge. Valla pick up işte. Ah. Bilmem anlatabildim. İşine gelirse. İşine gelmezse bu. İşine gelirse. <coughs> Vallahi geldi bir tane abla geldi. Abla kaç istiyorsun? Kaç veriyorsun buna bakayım.
Kardeş 25.000 ESV ucuz. 20.000 diyor. 15 aldım mı? 23 ver. Tamam 23 ver, hayrını gör. Hatta az sana 22.000 diyeyim. Sana 22.000 diyeyim. Öyle mi? Tamam tamam canım ablam. Al sana 20.000. 21.000. Al ablam benim. Ha hayrını gör. İyi, 15 aldık 21'e. Güzel. Dene de yıkayak da şunu. Şunun arızası ne vardı? Arızasına giderek bu tam piyasa arabası, bunu iyi fiyata satar ya. Şunu satıştan kaldır. <clears throat> Bu satıştan kaldır. Ben bunu 20'ye falan okuturum ben bunu. Ben bunu var ya 20'ye okuturum ya. Benden iyi misi var ya. Ben Kayserili adamım kardeşim ya. Şunu ver ya. Kardeşim tamir et şunu. <clears throat> Güzel bir tamir edin. Yıkatak bir şeyler niye yapak ya. Böyle olur mu ya? Araba cayır cayır araba ya. Hasarsız falan. İnventörde ne? Ah, sattım gitti. <clears throat> İyi, yıkama parasını da çıkardık. İyi. Makine oldu mu makine? Tamam bizimki de hazır. Tertemiz. Of. Cayır cayır alıyor ağzını ha. Makinamız hazır hazır. Kardeş şuraya bir de sana zahmet bir şeyler yapsan la. Baba yarış kiti şuna bir koysan kula. De yarış kiti. Bir tane turbo. Tamam koydun mu? 25'e okutacağım ben bunu.
La BMW BMW. Öyle değil öyle. Uçuyor araba bak, yerin uçağı yerin. Bir kardeşim. De yerleştirek la. Kadasını alırım ben bunun la. Kardeşim yıka hemen. Hemen yıka. 25 sene okutursak bizden iyisi yok. Kardeş araba uçuyor ya. Hop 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 hop. Kardeşim 1000, 12, 11 bin lira mı masraf ettik? Bunu 20 25'e koy. BMW turbolu 5 serisi. BMW turbolu BMW 5. Hadi bak. Vallahi okutursam benden iyisi yok. <coughs> Daha gelen giden yok. Çay içmeye gideyim bakayım. Aa geldi. Ablamız geldi. <clears throat> 10.000 liraya aldık, 10.000. Ben pazarlık atalım ama ablacım. Ablacım 18 ver tamam. Hayrın gör. 18. Ama ablacım böyle de olmaz ki yani. Siz kaç diyorsunuz? <coughs> Tamam sana 15'ten. Tamam lan. Sen kaç veriyordun? Sen 10. Tamam dur. Pazarlık 17 ver git. Tamam 17. Hadi. Abla sen kaç veriyorsun? Valla 18 ver. Git. Ablacım. Lan 15 mi 18 mi la? Bir ablam sen git ya. Sen git ya. Sen git. Kaç veriyorsun ablacım? 16.000 veriyor bak. Sana var ya sen 18 verirsin ya. Tamam abla al sana 17.000. Hayrını gör git. Hadi 17. Vallahi verir. Ah! Ya al sana satış işte gördün mü? Artistik yapayım. Yok onu veremem de adam bana avrat bir de gitti. Bir de avrat. Verir. Akşam oldu zaten. İyi. Bugün de iyi kar verdik. Ablacığım al. Hızlı pazarlık böyle yap. Sen git. Konteynerimize gidelim. Zıbarak da. İyi para yaptık ya. İşler gelişiyor ya.
Hatta videoyu burada kapatalım mı ki ne? Videoyu burada bitirelim mi isterseniz? Biraz şey yaptık. En iyisi burada bitirelim arkadaşlar videoyu. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Videoda kaldığınız için. Abone olduğunuz için de teşekkür ederim. Abone olmayanlara da teşekkür ederim izlediği için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.